Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu vechehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle Seyyidimize ikram edilmiş Fütuhat kapısından Tefsir-i Ruhiye'de Elhamdülillahi Rabbil Alemin Nur Suresi 3. Ayet-i Kerime'ye geldik. Şöyle buyuruyor Allah Azze Celal, Estaizu billah. Ez-zani la yenkihu illa zaniyeten ev müşrike. Ve zaniyatu la yenkihuha illa zanin ev müşrik. Ve hurrime zâlike alel müminin. Zina eden erkek, zina eden bir kadın veya müşrik bir kadından başkasıyla evlenemez. Zina eden kadına gelince tabiri caizse onunla da zina eden bir erkek veya müşrik bir erkekten başkası evlenemez. Müminlere ise bu haram kılınmıştır. İman kolaylıktır dersimizin başlığı. Zira iman edenlerle etmeyenler arasındaki farklılığı ortaya koyan bu ayet-i kerime, Nur suresinin medeniyet oluşturmada nasıl bir siyasi mekanizmayı harekete geçirdiğini işte ikinci ayet-i kerimede kısmen beyan etmiştik. Üçüncü ayet-i kerimede net bir şekilde Allah Azze ve Celle ortaya koyuyor. Şimdi kafiri, mümini, münafığı, bütün bunları birbirinden ayıracak ve bu ayrımın içerisindeki değeri bizlere verecek. Zaten diğer ulemanın beyanatı da bu anlatacağımız mevzuyu temellendirir niteliktedir. Önce bu tefsirlerden başlayalım. Bismillah. Hazreti Pir şöyle buyuruyor tefsirinde. Hiçbir dini yol olmaksızın yabancı erkeklere rağbet ve meyleden zinakar kadını da ancak zinakar veya müşrik bir erkek nikahlayabilir. Ehli imanın kızları mutlak surette bu medeniyet teyakkuzunda müşriklerin eline bırakılamaz olduğunu ifade ediyor. <clears throat> Pirimiz. Elhamdülillah. İbn Kesir şöyle buyuruyor. Said bin Cübeyr'den alarak o da İbn Abbas'tan almışlar. Bu bildiğimiz nikah değildir, o cimadır buyuruyor. Bu müminlere haram edilmiştir hakkında ise Allah zinayı müminlere haram kılmıştır buyuruyor. Katade de Mukatil için Hayyam'dan Allah fahişeleri nikahlamayı mümin erkeklere haram etmiştir buyuruyor. Hani geçen derste beyan etmiştik, şimdi daha derin ifade edeceğiz ya. Mekkeli müşrikler fahişeler eliyle affedersiniz Medine'deki Müslümanları ifsad etmeye, bu medeniyetin oluşumunu engellemeye bir fitne, bir tuzak hazırlığındalar. Hicri 3. yıldayız.
Abdülvaris'ten, Ebu Hureyre'den alınmış bir sözü İbn Kesir tefsirinde şöyle beyan eder. Değnek vurulmuş bir zaniyi ancak kendi gibi biri nikahlar. Ammar bin Yasir'den alıyor bir başka sözü. Deyyus cennete giremez. Yani kadın alıp satanlar hakkında söylenmiş ve bunu kesin kat'i iş yapıp da Müslüman kadınlar üzerinde yapanlar için. İmam Sabuni, İmam Fahrettin Razi'den alarak şöyle buyuruyor. Zina ve fasıklığı adet haline getirmiş olan pis fasık kişi saliha kadınlarla evlenmek istenmez. Bu hale düşmez diyor. Zaten o yolun yolcusudur. Yine zani olan bir kadınla evlenmek isteyecektir. İmam Suyuti Hazretleri Said bin Mansur'dan, o da Mücahit'ten alarak şöyle buyuruyor. Zina haram kılındığında bazıları biz de gider onlarla evleniriz demişlerdi. Bu ayet-i kerime böyle indi diyor. Şimdi neden böyle olduğunu anlatacağız inşallah. Abdullah bin Amr da diyor ki fahişelik yaptığı bilinen bazı kadınlar vardı. Bazı yoksul Müslümanlar da böylesi kadınlarla evlenir, kadınlar onların geçimlerini sağlardı buyuruyor. Ancak buradaki bahsedilen Müslümanlar adı Müslüman olan asliyetinde münafıkların haliydi. Yani bu sure münafıklarla ehli İslam'ın imtihanı üzerinedir. Tefsir-i Ruhi'nin beyanatıyla söylüyoruz. Çünkü sahabe-i ikramdan hakikatiyle böyle bir şey beklemek mümkün değil. Öyleyse burada anlıyoruz ki burada bazı münafıklar Mekkeli müşriklerin tarih boyunca yaptıkları şeyi Medine'de devam ettirmek istiyorlar. Yani bugünün eskilerin tabiriyle genelev işletmek, bundan para kazanmak istiyorlar. Bir diğer taraftan bu eliyle Müslümanları ifsad etmek istiyorlar. Yani bu konuyu biraz da Kuba Mescidini şimdi biliyorsunuz, bu ilk mescit zaten o yıllardayız. Yanında kurulmuş olan o sahte mescit gibi algılamanız lazım. Yani yıkılması, paramparça edilmesi kesin kat'i kurallarla ayrışmamız gereken bir noktadayız. Dolayısıyla burada söylenilen fahişeliği bilinerek bunlar üzerinden para kazanmak isteyecek olanlar münafıklardır. Çünkü Müslümanların zaten böyle bir talebi mümkün olamaz Allah Resulü ile beraberken. Zira İmam-ı Suyuti Hazretleri şimdi bu söyleyeceğimiz sözün delili manasında İbn Abbas'tan aldığımız şu beyanatı sunuyor. Zina ettiği ve tövbe edip onunla evlenmek isteyen kişi için. İbn Abbas buyuruyor. Bu ayet senin anlattığın konu değil, hakkında değildir diyor İbn Abbas Hazretleri. Açıkça fahişelik yapan ve insanlar içinde tanınmaları için kapılarına işaretler koyan kadınlar vardır. Sen dediğin kadınla evlenebilirsin ve bir günah varsa benim boynumadır diyor.
İşin fakih tarafına girmiyoruz ancak siyasi argümanda bu medeniyet oluşumunda İbn Abbas Efendimizin de buyurduğu gibi İmam Suyuti'nin kendi tefsirini aldığı üzere burada zina eden kadın ve zina eden erkeklerin birbirleriyle beraberlikleri temelde fuhuş mekanizması üzerine kurulmuş. Fuhşu kendine iş haline getirmiş ve müşrik kadınlar ve müşrik erkekler hakkında veya bunu olması gerektiğini düşünen aklı evvel münafıklar hakkında söylenmiş. İbni Ebi Şeybe diyor ki adamın biri evliydi, zina etti, had uygulandı. Ali bin Ebi Talip diyor ki adamı karısından ayırdı ve ona ancak senin gibi senden dolayı değnek yemiş biriyle evlenebilirsin dedi. Çünkü toplumun yapısını bozmak istiyor. Bu kişi, tefsir-i Ruhi'nin beyanatıyla tamamlayalım. Bu kişi zinadan para kazanmaya meyletmişti. Karısının sözünü kabul etti ve ayrıldılar. Yani hem evli adam hem de fuhuş yaptırarak para kazanmak istiyor. Bu yüzden ayrıldı. Hazreti Ali Efendimiz onları ayırdılar. Çünkü bunun bir iş olarak kabul edilmesi İslam cihetinde mümkün değil. İmam İbrahim Hakkı Hazretleri Kaşifi'den alıntı yaparak şöyle diyor. Yahudilerde veya Medine müşriklerinden fahişeler gelen evlerde oturup evlerinin kapısına bir bayrak asarlar diyor. O halde onlarla aynı safta olmamak ve onların işaretleriyle işaretlenmemek için bu gibi işlerin peşine düşmeyin diyor. Hiçbir ashab-ı kiram bu yola meyletmediğini tefsir-i ruhiye ile beyan etmemiz lazım. Yani neye meyletmediğini? Fuhuştan para kazanmaya meyletmediğini. Bu münafıkların geçim yollarını tıkamıştır ve onlara çok ağır gelmiştir. Özellikle bu konuda iş yapan insanlar, birazdan İfk hadisesinde de göreceğimiz müfterilerin başı olan o münafıkların başı ve Medine'de kendi sistemini kurup onun başına geçmek isteyen adamlar, aynı zamanda bu işten de para kazanmak isteyen adamlar. Dolayısıyla ayet-i kerime onların yollarını tıkamak üzerine ve Medinelileri ifsad etmemek üzerine, medeniyet hakikati üzerine. Bir hadis-i şerif var, İbrahim Hakkı Hazretleri alıyor. İmam İbrahim Hakkı. Hadis şöyle: müşriklerle aynı meskende oturmayın, onlarla aynı mecliste bulunmayın. Kim onlarla aynı yerde oturup aynı mecliste bulunursa bizden değil onlardandır buyuruyor. Müstedrek'ten alınmış, onların yollarına koyan manasındadır bu. Yani bizler o insanlardan ayrıldığımız noktaların temellerinden biridir zaten bu. Yani bizler bugün Avrupalılara benzeme çabasının bir parçası olarak en büyük hangi alanda zehirlendiğimizi görüyoruz. Genç kardeşlerimize baktığımız zaman fuhuş konusunda.
Özellikle bu konuda Müslümanları oldukça alt üst etmiş bir yapı yok mu ortada? Yani bizler yenileneceğiz, kendimize geleceğiz derken kendi tarihimizde ilk yapılan unsur ne? Mesela kızlarımızın güzellik yarışmasına gönderilmesi. Mesela insanların balolarda şurada burada rahatlıkla o güne kadar giymedikleri kıyafetleri giyer olması. Yani bir toplumu bozmak istiyorsanız önce onun en kıymetli verdiği anne adaylarının vücutlarını ortaya koymanız lazım. Şimdi kadın deyince diyorlar ki ya kız kendi çıkmış oynuyor. Biz de diyoruz ki o kız dediğin annedir. Bir anne adayıdır. Onu siz bu noktaya getiriyor olmanız tarih boyunca bir gerçeği örtmenize engel olmamalı. Tarihin bir gerçeği var. Bir toplumun en değerlisi olan anneyi, adayını ve anneyi siz soyup soğana çevirip memleket millet önünde metalaştırırsanız o medeniyet medeniyet olamaz ve çöker. Bu 2 kere 2 4. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın zerafet üzerine yaratmış olduğu kadındır. Erkeğin çıplaklığı değil heybetidir. İslam'da derste ayıp yok. Erkeği soysan bunun bir çekiciliği yok, bir zerafeti yok. Bunda cesaret var, vücut yapısı var. Buradaki insanı, kadını cezbeden şey başka şeyler. Ama kadında bir zerafet var. Zerafetin üstünü örtersiniz. Onu açmaya kalkarsanız, o zerafeti ortaya dökerseniz, hakikat her ne kadar buna çok basit bir açıklama deseler de bu kafadaki insanlar toplumun ne hale geldiğini görürsünüz. Her şeyin temelinde buraya varacağız. Bu sure-i şerifede de bunu göreceğiz. Bunu kapatmak, bunu örtmek, bunu temiz tutmakla mükellefiz ve temizlik her zaman suyla sabunla olmuyor. Onun üstünü örtmek de gerekiyor. Yani hadesten taharet, necasetten taharet olduğu kadar insan vücudunun namaz kılmadan önce bir kıyafete bürünmesi gerekiyor. Hiç kimse olmasa dahi sen çıplak namaz kılabiliyor musun? Hayır, bak kıyafet de o temizliğin bir parçası o zaman. O edebin bir parçası o zaman. İmam Kuşeyri Hazretlerindeyiz. O da şöyle buyuruyor. Memleketleri birbirine uzak da olsa dürüstlük, dürüst olanları bir ve beraber kılar. İnsanları diyor bu husus dürüstlükten alıkoyar. Manasına gelir tabiri caizse. Esbab-ı Nüzul'de çok güzel bir söz. Esbab-ı Nüzul'de şöyle bir ifade var. Ehli kıbleden bazı kimseler bu kadınların servetlerinden faydalanmak için bunlarla evlenmek istediler. Yani anlattığımız mevzunun başka yerlerde karşılıkları olduğunda böylelikle görmüş oluyoruz ki bunun muhatabı Müslümanlar değil. <clears throat> En başta.
Ama onu oraya getirmek isteyenler var. Zira işin bel altı olduğunu ifade etme gayretleri var. Efendim, tefsir ruhiyede merkeze aldığımız kelime la yenkihu, nikah edemez manası. Nikah kelimesinin bu esası asli bir birlikteliktir. Nikahın özü asli birliktelik manasına gelir hakikat sözlüğünde. Nikahun kelimesinde harfi nun birleşmek, beraber olmak. Bu beraberliğin temeli, harfi ya bunun bir illeti, harfi ya illeti, harfi nun kendisi, harfi keyif bundan kendinden gelenin keyfi, bunun içinde bir lezzeti var. Her şeyle ama bütün ruhuyla bedeniyle bir bütün. Harfi ha'da anlıyoruz ki hayatı için gerekli olandır nikah. Dolayısıyla nekaha kelimesi bir araya geldiğinde varlık için gerekli olandır. Dolayısıyla nekaha aynı manası geldiği zaman bir şeyin oluşabilmesi için bir birliktelik anlamına gelmekle beraber varlık için bir gereklilik olduğunu ortaya koyuyor. Efendim, fıkıh-ı uladan bakılsa görülecektir ki kötü kötüyle örtülmez. Eğer bir şeyde yanlış varsa onun üstünü bir başka yanlışla örtemezsiniz. Her şeyi temizleyecek olan temiz oldukça temizleyebilir. Nekaha kelimenin kökeni aynı zamanda cinsel ilişkide bulmak demektir ki aslında da İbn Abbas Hazretleri'nin beyan ettiği husus burada bir kez daha kendini göstermiş oluyor. Kişi cinsinin müptelasıdır. Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu aslında insanın dişiyle erkeğin bir araya gelmesi için bunu yaratmış ki Cenab-ı Hak bizler kadını, kadınlar erkekleri arzu etsin, talep etsin. Bu ilişki hem ruhani cihetiyle hem bedensel cihetiyle yaşanabilir olsun. Bunun yaşanması aynı zamanda bir illeti doğurur. Müptela olursa adam, bu müptelalık bir illet olur. Bu illet de onun başına bela olur. Efendim, işaret edilen odur ki haramlar zorlukla gelir. İman işte bu yüzden kolaylıktır. Zira bir şeyin haram olan her noktaya baksanız onun için hakikaten daha fazla bir çaba sarf etmeniz lazım. Her ne kadar nefsiniz, şeytan onu kolay gösteriyor olsa da kolay bir iş değil. Başından sonuna kadar <clears throat> efendim bir koşturması, bir ne derler, belası, desisesi, bütün bunları bir arada. Bu bela ve desise insan kendi talebiyle giriyor ve haramlar hep insanın kendi ruhaniyetine vermiş olduğu zorlukla hasıl oluyor. Ve bu sözümüz Nisa suresinde 6. ayet-i kerimede şu beyanatla ifade edilebilir. Estaizu billah vebtelul yetâme hatta izâ belagul nikâh.
Ve yetimleri nikah çağına ermelerine kadar gözetip deneyin diyor Allah Azze Celal. Fe in ânestum minhum rüşden fedfe'u ileyhim envâlehum ve lâ te'kulûhâ israfen ve bidâren en yekber ve men kâne ganiyen felyesta'fif ve men kâne fakîren felyekul bil ma'ruf fe izâ defa'tum ileyhim envâlehum fe eşhidû aleyhim ve kefâ billahi hasîbâ. Nikah çağına geldikleri zaman kendilerinden bir rüşt hisseder, akıllarının ve dini eğitimlerinin tamam olduğunu bu parantez içinde beyan edilmiş. Hemen mallarını kendilerine teslim edin. Büyüyecekler de mallarını ellerine alacaklar diye onları israfla yemeye kalkmayın. İhtiyacı olmayan tenezzül etmesin. Yani o mallardan yemeye. Muhtaç olan da dine uygun şekilde bir şey yesin. Mallarını kendilerine teslim ettiğiniz zaman da karşılarında şahit bulundurun. Allah'ın davranışlarınızı hesaba çekmekte olması yeter. Yetime nasıl davranılması gerektiğini Allah Azze ve Celle öğretirken haramlara karşı zorlukların söz konusu olduğunu ve bu kapının kapatılması gerektiğini beyan ediyor. Hikmet edilen odur ki temizliğin, temiz olanın gerçek keyfiyeti bu dünyada değildir. Dolayısıyla sevgili genç kardeşlerim, bu dünyada gerçek bir keyif bekliyorsanız her manada, cinsel manada da hakikaten burada söz konusu değil. Yani insan için söylemek gerekirse bu işten alacağınız lezzet 5 dakika, 10 dakika ne derseniz deyin bir nihayeti var ve sonunda bir illeti var. Ama hem illetsiz hem zevkin gerçekten kendisine varabileceğimiz yer bu mekanda değil. Bu mekan nefsi emmareye göre tanzim edilmiş. Bu tanzimattan hakiki bir zevk beklemeyiniz. O yüzden kanmayınız. Allah Azze ve Celle Nisa suresi 3. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yetama fankihu ma daba lekum minen nisa'i methna ve thulatha ve ruba'a fe in khiftum alla ta'dilu fevahideten ev ma meleket eymanukum zalike edna alla ta'ul. Size helal olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikah edin ve eğer bu şekilde adalet yapamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir tane veya sahip olduğunuz cariye ile yetinin. Haksızlığa düşmemeniz için bu daha uygundur buyuruyor Allah-u Zülcelal. Efendim birinci beyan odur ki onların yani münafıkların Kadın alışverişini engellemeleri Allah Resulü'nün en çok da müminleri kötülüğe sevk etmek isteyenlere engel olmuştur. Dolayısıyla bu ayet-i kerime münafıkların önünü kesmek içindir. Ve münafıklar böylece ne yaptılar? O fahişelerle artık beraber olamayacaklarını anladılar. Eğer olsalar ayete ters hareket etmiş olacaklar. Bu yüzden ortaya çıkacaklar. O yüzden önlerine pat diye kesildi. Yani Allah Resulü'nün bu münafık bu münafık demesine gerek bırakmadan Allah Azze ve Celle öyle bir ayeti kerime indiriyor ki hadi diyor bakalım. Zina eden, fuhşa sürüklenen bir adam gitsin de fuhuş yapan bir kadınla hadi evlensin veya bir müşrikle, izin vermiyorum. Zina eden bir kadınla nikah edemez. Kimi? Zani bir erkeği veya müşrik bir erkeği, bunu da engelliyorum. Bütün bunları haram kılıp engellemiş olması neye sebep olacak? Şimdi Medine'deki ayrışmaya sebep olacak. İkinci beyan odur ki insanın zafiyeti haramdan çıkınca imanda lezzet başlar. İnsanlar zafiyeti haramdan uzaklaşmadıkları için bugün imandan lezzet alamıyorlar. Yani bizim günahlarımızın her birisi ayrıdır. Orada bunu yapıyorum ama burada cumaya geliyorum, namaz kılıyorum diyenlere cevap, hakikaten de gerçek bir imani lezzet almak istiyorsanız haramlardan uzak durmanız lazım. Başka türlüsü mümkün değil ki. La yenkihu ifadesinde harfin nunda zaaflar diye bir ders inşallah Bab-ı Ali dersinde yapacağız. Üçüncü beyan odur ki her mürit talip olduğu yol üzeredir. Herkes talep ettiğini yaşıyor aslında bu hayatta. Müridan içinde böyle. Kim kendi biatını vermeye niyaz ettiği şahısla, bir zat ile beraber yola çıkmayı arzu etmişse o talip olduğu yol üzere yürür. Yok, her kimse ifsat yolundaysa o nikah akdi bir gün bozulmuştur ve bozulacaktır. Çünkü Cenab-ı Hak hak ve hakikatten uğrayanı haramları ortaya koyarak, kastiyeti ortaya koyarak, bir zorluk ortasına koyarak onu o zorlukla o temiz olandan ayırıyor. Yani bu ayet-i kerimeye bir de şöyle bakmanız lazım. Eğer zina kadar kötü olan bir suçta dahi Cenab-ı Hak haram yoluyla bu insanları birbirlerinden ayrı durmaları gerektiğini beyan ediyorsa, aleme nur olma cihetiyle Allah Resulü'nün nurunu, tevhidin nurunu, ilahi nurları dünyanın dört bir tarafına feyz-i ilahi yayma gayretinde olanlara da pis olanlar gelip yapışamayacaklar. Allah-u Zülcelal onları da ayıracaktır. Demek ki dergahlarda, medreselerde, ulemanın, evliyanın dizi dibinde otururken münafık kafadaki adamlar bilmeli ki bir gün bu ilişki bitecek. Allah buna izin vermeyecek. Buna ne diyor büyükler Seyyidimiz? Elek, elek çalışıyor.
Dördüncü beyan, herkesin zehri kendindedir. Nefs-i emmarenin zehirlerinden büyük bir zehirdir şehvet. O yüzden kıymetli kardeşlerim, delikanlı diyorlar ya, kanınızda akan o deli halinizin zehrini değil mukavemetini kullanırsanız bu mukavemet de sizi helalin en güzeline götürür. Haramdan ne kadar kaçarsanız helalin en güzeline varırsınız. Sevgili genç kardeşlerim, Rabbim hepinize, bekar kardeşlerime, kadın erkek, bütün kardeşlerime en güzel evlilikler nasip eylesin. Ama hem ruhen, hem bedenen, hem dinen en güzeline varmak istiyorsanız, güzeller güzeli Allah Resulü'nün emrine, Allah-u Zülcelal'in emrine boyun eğin. O zaman iman kolaylıktır. Size en güzelini ayağınıza kadar getirirler, şüphe etmeyin. Haramlardan ne kadar uzaklaşırsanız sizler o cihette en güzelinle karşılaşmaya hazır olun. O yüzden bu ayet-i kerimeyi her zaman aklınızda tutun. Eğer zina yoluyla hayatınıza devam ederseniz Allah korusun o yolda yürüyen bir adam, o yolda yürüyen bir kadınla karşı karşıya gelecektir. O tarzda bir insanla karşı karşıya gelecektir. Bugün herkes temiz ilişki sürdüğünü zannediyor ama merak etmeyin, Allah adildir. Siz ne kadar harama yakın, zinaya yakın yaşarsanız siz de öyle bir insanla karşılaşırsınız. Kendinizi açık söylemek gerekirse uçkurunuzu ne kadar koruyabilirseniz tamamıyla Rabbim korumanızı nasip etsin. Zaten haramdır ama dünyanın koşulları böyleyken ne yazık ki bu hataya düşen kardeşlerimin tövbe istiğfarı her zaman Rabbimin kapısı açıktır. Allah temizler. Asla yese düşmeyin. Ben bunu yaptım, bu belayı yaptım, şimdi bana kötü kadın mı gelecek demeyin. Hep tövbe edin, hep tövbe edin. Rabbim ben döndüm yolumdan. Bana yine en hayırlısını nasip et. Beni bu kötü yola düşmekten alıkoy deyin. Ama unutmayın ki bu da bir tehdittir. Bu işin hikmetlerinden biridir. Kötüyle, kötüyle, kötüyle alışveriş yapa yapa en nihayetinde o pazarda iyi bir şey bulamazsınız. Efendim, bilim dünyası için yetimlerin, öksüzlerin zihinsel gelişim süreçleri inşallah beyan edilir. El Havass 45 defa bu okuyanın, bu ayet-i kerimeyi okuyanın evine zani girmez. Cuma günü okursanız bir hafta, bir ay boyunca, 40 gün boyunca Rabbim o evi bir zaninin girmesinden, böyle kötü huylu bir adamın girmesinden veya bir kadın girmesinden korur. Efendim, esas olan şudur ki, esasları mühim, aynı zamanda tefsiri gibi. Evlatlarınızı karşı cinsten uzak tutun. Bu uzak tutma manasını zaman zaman çocuğumuz sosyal ilişki kurmazsa yarınlarda daha kötü olur diyenler var. Ancak bu ilişkilerin her seferinde sizin kontrolünüz altında olamayacağını bilin.
Dolayısıyla koşulları net bir şekilde ortaya koyun. Koşulları ortaya konulmamış, kuralları belirlenmemiş ve bu kuralların İslamiyet'in sünneti, şeriatın güzelliğiyle süslenmemiş her türlü ilişki nihayetinde bu kötü duruma doğru götürmekte gençlerimizi. O yüzden bu uzaklaşmaya mecburuz. Rabbimiz bizi bu uzaklaşmaya dair açık net beyan ediyor. İkinci esas odur ki en zor anında Allah'ın emirlerinden caymayan kişi hiç şüphesiz Allah-u Zülcelal korumuştur. Siz ne kadar kaçmaya niyet ederseniz Rabbim size o kadar yardımcı olur. Bir imtihandır, bir zorluktur, kabul, gençlik vardır, zordur, eyvallah ama mücadele edin. O zaman bu mücadelenin zevki ve bir karşılığı mutlak olacak. Sabredin. Evlerinizi koruyun, başıboş bırakmayın denilmiş üçüncü esas. Çocuklarınız, eşleriniz, birbiriniz, sizler sokaklarda gezip kahvehane köşelerinde takılıyorsanız sizin çocuk da farklı bir yere gitmeyecek. Bunu unutmayınız. O yüzden hep söylüyoruz, bir Müslümanın kahvehanede işi olmasının matematiksel bir karşılığı yok. Yani orada bir garabet var. Müslüman adam evindedir veya mücahedesindedir. Davası üzerinde ya hizmettedir, ya dergahtadır, ya fakir fukaranın peşindedir, ya ilim meclisinde, ya zikir meclisinde, ya da şeyhinin dizi dibindedir. Yahut bütün bunların hepsi bitmişse evindedir. Başka türlü bu iş yürümez. Siz gidersiniz gidersiniz, en son çocuk da gider, kız da gider, oğlan da gider, onlara da bir şey diyemezsiniz. Onlar da bizim hayatımız var derler, siz de cevabınızı veremez hale gelirsiniz. Nihayet ben öyle yapmıyorum diyenlerin de her birisinin öyle yapmaya mecbur olduğunu tarih bizlere göstermiştir. Evinizdekileri cezalandırın, rahatlaştırmayın, rahata alıştırmayın. Bu tabii ki keyfe keder, kadına zulmetme manasında değil, ceza da dövmek demek değil. Ancak eve giriş çıkış saatleri, evin disiplini, bu disiplinin sünnet-i seniyenin zevk ve muhabbeti üzerine olması esastır. Bundan hariç bir eziyetten bahsetmiyor Fütuhat. Tam tersine bir kıstaslar silsilesinin evin reisi tarafından konulması gerekliliğini beyan ediyor. Aksi durum ve davranışta koca bir medeniyetin ayakta durabilmesi için Allah Resulüne Cenab-ı Hak nasıl emretmiş ve Allah Resulü de bunu nasıl talep etmiş ve bu nasıl uygulanmışsa bizlerin de hayatında bunun karşılık görebilmesi ve bu medeniyetin hakkıyla yaşanabilir olması için bizler de bunlara muhtacız. Rabbim biliyor bizi, biz bilmiyoruz ne belayı ne illeti. O yüzden bu hak ve hakikatte yaşamayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'in bütün gençlerini bu bela ve illetten kızlarımızı, erkek evlatlarımızı korusun inşallah.
Fark ayırt etmeksizin bu namus bilincinin akılda, fikirde, gönülde erkek kız bütün çocuklarımızın oluşması niyetiyle Cenab-ı Hak Seyyidimizden binlerce kez razı olsun efendim. Yarından itibaren devam ediyor olacağız inşallah 4. ayet-i kerimeyle. Bugünlük Allah'a emanet olun.